Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. altmışa yüz ölçülerinde pamuklu desenli paspas yüz on dokuz lira. Çoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti altmış dokuz lira. Unisex rahat konforlu sneaker günlük koşu ayakkabıları iki yüz altmış dokuz lira. Kadın siyah yüksek belli eşofman altı altmış dokuz lira. Onlu kavanoz kapakları on dokuz doksan. Bükülebilen püsküllü toz alma fırçaları otuz dokuz lira. Farklı renklerde kek saklama taşıma kabı elli dokuz lira. Kumtel'den cam set üstü ocak bin dokuz yüz doksan dokuz lira. otuz iki santimetre çapında karnıyarık tencereleri iki yüz on dokuz lira. Ahşap ceviz çiçekli görseldeki ürün yüz yetmiş dokuz lira. Yoğurt süzgeçleri gelecek altmış dokuz lira. İkili popcorn kovası yetmiş dokuz lira. Üçlü gri jel kaymaz tabanlı post peluş banyo paspas takımları iki yüz kırk dokuz lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili yüz yetmiş iki lira. Yedili görünmez spor ayakkabı çorapları altmış altı lira. Kelebek dört kişilik kahve fincan takımı yüz altmış dokuz lira. Dörtlü raf düzenleyici yüz otuz dokuz lira. Sert plastik damacana taşıyıcılar üç adet paketlerde otuz dokuz lira. Vidasız montajlı duvar raylı sekizli askılar altmış dokuz lira. Kapaklı tekli karaflar doksan dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. yirmi altı santimetre çapında Paşabahçe renkli servis tabakları otuz yedi elli. Kapaklı benekli kaseler geliyor üç bin milim hacimli yirmi dokuz lira. İkili yastık kılıfları altmış dokuz lira. Görseldeki kırlent kılıfları kırk dokuz lira. kırk ikiye altmış sekiz ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi iki yüz lira. Ayaklı kek tabakları doksan lira. Ahşap banyo takımı üçlü elegans siyah yüz on dokuz lira. Demlematikler on üç elli. dört nokta sekiz litre hacimli kapaklı saklama kabı kırk dört doksan. Borosilikat üçlü kupalar iki yüz milim hacimli elli dokuz lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri dört yüz doksan dokuz lira. Portmanto ve duvar askılıkları yüz yetmiş dokuz lira. Görseldeki konsollar bin iki yüz doksan dokuz lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları iki yüz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den frigo bölmeli tereyağlıklar elli beş lira. Krom musluk başlığı altmış dokuz lira. Çift taraflı gözleme et tavası iki yüz kırk dokuz lira. İster et pişir ister gözleme yap.
yüz on beş C C hacimli altılı çay bardağı seti yirmi yedi lira. Kalorifer sulukları geliyor askılı bir şekilde dokuz doksan. Su tutucu musluk matı mutfak ve banyo için kırk dokuz lira. Seramik oval fırın kabı elli dokuz lira. Görseldeki küçük kanaviçe seti yirmi beş kırk. İkili paketlerde makaralar geliyor. Her biri dokuz yüz metre uzunluğunda yetmiş dokuz lira. kırk beşe kırk beş ölçülerinde peluş kırlent kılıfları yüz sekiz lira. Bambu peynir sunum tablası yüz altmış dokuz lira. Metal ayaklı orta sehpalar altı yüz altmış dokuz lira. Çift katlı porselen baharatlık takımı yüz yetmiş dokuz lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı on altı elli. Metalli raflı dresuarlar bin yüz on dokuz lira. Görseldeki kupalar kırk dokuz lira. Kare tepsiler yetmiş dokuz lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor seksene on altı santimetre ölçülerinde yirmi dört elli. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde altmış dokuz lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları altmış dokuz lira. Çıt çıt kapatmalı çantalar yetmiş dokuz lira. Dekoratif şık tütsülükler yüz doksan dokuz lira. Görseldeki metal patates ve soğan kovası yüz dokuz lira. Çınar yaprağı yapay bitki dekoru altmış dokuz lira. Kapaklı şişe ucu yirmi dokuz lira. Altı parçadan oluşan et bıçağı seti yüz altmış dokuz lira. Ekonomik ip askı ribanalar yirmi dokuz lira. Dekoratif tepsiler gelecek otuz bire kırk altı ölçülerinde iki yüz yetmiş dokuz lira. Tek fiyat plastik ürünler. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları on bir lira. Biblo mumluklar geliyor seksen dokuz lira. Üçlü spatula setleri seksen dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Altılı meyve ve piknik bıçakları kırk dokuz lira. Desenli meşrubat bardakları yirmi iki elli. iki yüz elli milim hacimli çift cedarlı su bardakları altmış dokuz lira. Sensörlü gece lambaları elli dokuz lira. Görseldeki kolyeler yirmi dokuz elli. İki katlı kurabiyelikler yüz lira. otuz santimetre çapında turta kek kalıpları elli dokuz lira. Çamaşır yıkama fileleri on dört elli. Kapı altı rüzgar önleyiciler otuz dokuz lira. Silikon buz kalıpları elli dokuz lira. iki yüz elli gram makrome ipi yirmi dört tel tarama otuz beş lira. Altılı paketlerde poşet klipsleri on bir elli. Ören bayandan yumak çeşitleri elli beş lira.
elliye yetmiş yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları otuz dokuz lira. Paşabahçe plastik kulplu kupalar ikili iki yüz kırk cc hacimli yirmi dokuz lira. bin beş yüz cc hacimli saklama kabı otuz dokuz lira. Üçlü sarı renkte bebek örgü ipleri kırk yedi doksan. Beslenme kutusu mavi renkte kırk dört elli. yüz on santimetre boyunda yapay yapraklı üç gövdeli bambu ağacı yüz doksan dokuz lira. beş gözlü orta yuvarlak çerezlikler iki yüz seksen dokuz lira. Dijital masa saatleri yüz on dokuz lira. on beş santimetre genişliğinde koltuk tepsisi yan sehpalar altmış dokuz lira. dört parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti iki yüz kırk dokuz lira. bin altmış cc hacimli manuel doğrayıcılar yetmiş dokuz lira. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri yirmi dokuz lira. otuza kırk ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı altmış dokuz lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas doksan dokuz lira. otuz yediye yirmi üç ölçülerinde su süzgeçleri yüz dokuz lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspaslar altmış beş lira. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri elli dokuz lira. Mutfak koridor halısı, yolluk ve paspaslar doksan dokuz lira. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler yetmiş beş lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları yirmi dörtlü paketlerde iki yüz lira. Oval tepsiler geliyor yüz altmış dokuz lira. Doğal mermer marfil sunumluk altmış dokuz lira. Ayaklı cam sunumluk servislikler yüz kırk dokuz lira. yüz milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık otuz dört elli. Taşınır masa lambaları yüz on dokuz lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler yüz altmış dokuz lira. Karaca'dan şef bıçakları yüz yetmiş dokuz lira. Erkek terlikleri geliyor altmış dokuz lira. bir metre uzunluğunda dekoratif yedili natürel pampaslar otuz dokuz lira. altmışa yüz ölçülerinde pamuklu desenli paspaslar yüz on dokuz lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları yirmi dokuz elli. Lotus tasarımlı sabunluklar on dokuz lira. Dörtlü gri kek kalıpları iki yüz elli dokuz lira. Kiwi'den kahve ve süt köpürtücüler yüz kırk dokuz lira. Pratik basmalı rondolar geliyor yüz dokuz lira. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler yirmi dokuz elli. Manuel ipli rondo seti doksan dokuz lira.
yirmi dörtlü paketlerde yaysız, kırılmaz, iz yapmaz mandal seti seksen dokuz lira. Büyük boy hasır sepetler yüz seksen dokuz lira. Eşofman altları seksen dokuz lira. Saplı hasır sepetler yüz on dokuz lira. Desenli kırmızı sos şişesi dokuz doksan. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan, çarşaf, kılıf sabitleyici mantarlar yüz on dokuz lira. Uzaktan kumandalı R G B L E D ampuller yüz yirmi dokuz lira. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri elli yedi elli. Küçük boy hurçlar geliyor otuza yirmi ve yirmi ölçülerinde yirmi beş lira. Uzanma aparatı yetmiş dokuz lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.